Biz memurlar sabah saat sekizde, öğlen saat on ikide, akşam saat beşte biz bizeyizdir caddelerde. Böyle yazmış Ulu Tanrı yazımızı. Ya akşam zilini bekleriz ya da ay başını. Neler yapmadık şu vatan için. Kimimiz nutuk söyledik, kimimiz öldük. İstanbul'da Boğaz içinde bir fakir Orhan Veli'yim. Veli'nin oğlu, tarifsiz kederler içinde. İstanbul'un mermer taşları, başıma da konuyor, konuyor aman martı kuşları. Gözlerimden boşanır hicran yaşları. Edalım, boynuna vebalım, senin yüzünden bu halım. İstanbul'un orta yeri sinema, garipliğim, mahzunluğum duyurmayın anama. El konuşur sevişirmiş bana ne? Edalım, boynuna vebalım, senin yüzünden bu halım. İstanbul'da Boğaz içinde bir fakir Orhan Veli'yim. Veli'nin oğlu, tarifsiz kederler içinde.